Merhaba değerli arkadaşlar. Güler'in mutfağına hoş geldiniz. Hepinize selamlar, sevgiler sunuyorum. Bugün sizlerle birlikte ıspanak kavurması yapacağım arkadaşlar. Ispanaklarını ben güzel temizledim iyicene. Burada malzemelerini şöylece size göstereyim arkadaşlar. Ispanaklarımı güzelce iyicene temizleyeceğim, yıkayacağım. Ispanak kavurmamın içerisine iki tane büyük soğan doğrayacağım ince ince. Pul biberi, tuz, birazcık e, bulgur var, e, bir avuç kadar. Ispanağım haşlanınca sonuna doğru içerisine ilave edeceğim arkadaşlar. Güzelce ıspanaklarımı şöylece yıkayayım, sudan geçireyim dört beş su. Ondan sonra suyu da kaynıyor zaten. Haşlamaya alacağım. Ispanaklarımı şimdi ben yıkıyorum arkadaşlar. Büyükçe bir kabımın içerisinde ıspanaklarımı yıkıyorum iyicene. Biraz kısayım ki sıçrama yapmasın su. Böyle dört beş kere suyunu değiştirerek yıkayacağım arkadaşlar. Ispanaklarımı iyicene yıkadım arkadaşlar. Şöyle de iyice süzgeçle de süzülsün suyu. dört beş defa yıkadım. Suyunu burada iyicene çeksin. Kaynayan suyun içerisine ilave edeceğim arkadaşlar. Ispanağın suyu kaynadı arkadaşlar. Şimdi ben ıspanakları ilave edeceğim içerisine.
Fazla eritmeden ıspanağımı haşlayacağım arkadaşlar. Sonra da süzgeçten geçireceğim. Suyu süzüldükten sonra da kavuracağım. Bu biraz böyle kaynamaya çıksın. Bulgur ilave edeceğim içerisine tek avuç. Kaşığımla bastırıyorum ki suyun içerisine geçsin ıspanaklar. Ispanağım kabarmaya başladı arkadaşlar. Kaynıyor görüldüğü gibi. Bastırıyorum ki taşmasın. Bir iki dakika böyle kaynadıktan sonra bulgurunu ilave edeceğim. Şimdi bulgurunu da içerisine ilave ediyorum. Birlikte de böyle kaynayacak. Sonra süzgeçten geçireceğim. Şöyle köklerinden kontrol edeceğim arkadaşlar. Pişmişliğini. Bir dakika daha kaynasın, hazır ıspanağımız. Ispanağım hazır arkadaşlar. Gayet de güzel pişmiş. Şimdi ben altını kapatıyorum. Süzdüreceğim.
İyicene karıştırdım, bu suyunu çeksin. Çektikten sonra kavuracağım arkadaşlar. Soğanı falan hazır doğradım. Ağzını da kapatayım, bu biraz beklesin. Kavurunca görüşürüz. Tavama yağımı ilave ettim arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Yağım ısınsın. Soğanlarımı ilave edeceğim. Ispanağım da suyunu iyice çekti. Böyle kaşıkla iyice bastırdım arkadaşlar. Suyu hiç kalmadı. Kavrulmaya hazır. Soğanları iyice kavruldu. Şimdi pul biberi ilave ediyorum. Ya, yarım yemek kaşığından biraz fazla arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz. Bir iki dakikada böyle kavrulsun. Ispanağımın da suyu iyicene çekti görüldüğü gibi. Şimdi azar azar ıspanaklarını ilave ediyorum.
Altını da biraz kısayım. Bunun yanına da yoğurt çok güzel gidiyor arkadaşlar. Yoğurt çok güzel gidiyor. Ayran türü çorbalar iyi gidiyor. Soğuk çorba, sıcak çorba nasıl arzu ederseniz. Ispanak kavurmasının altını kapatıyorum. Pişti, hazır arkadaşlar. Tuzu falan da çok iyi. Şimdi ben servis yapayım tabağıma. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte ıspanak kavurması yap-, yaptım. Çok hafif oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Tekrar Güler'in mutfağında görüşmek dileğiyle. Hepinize sevgiler, selamlar sunuyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.